Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda General Mobile yeni cep telefonu G M yirmi bir Pro'yu kutusundan çıkartacağız. Bizlere neler sunuyor, bunları birlikte göz atacağız. Evet, ilk olarak bir kutu çevresine bakalım. Daha sonra kutuyu açmak istiyorum. Kutunun ön tarafına baktığımız zaman cep telefonunun kendisini ve görselini, modelini görebiliyoruz. Alt tarafta I M E I kısımları yer alırken sağ ve sol kısımda marka logoları konumlandırılmış. Arka tarafta da cihazın öne çıkan özellikleri bizleri karşılıyor. Hızlı bir şekilde pembe bıçağımla birlikte gerek kalmadan direkt bu kısmı, şu jelatin kısmını yırtabildim. Şöyle hızlı bir şekilde buraları açalım. Evet, kenara attım. Daha sonra buradaki bandı yırtalım hızlı bir şekilde. Şöyle yırttık. Başka bir yerde var mıydı? Hatırladığım kadarıyla yoktu. Ve kutu direkt artık aslında G M sekiz tarafında da alışkın olduğumuz, G M sekiz kutularından da alışkın olduğumuz şekilde karşımıza çıkıyor. Bu kutu tasarımını aslında genel olarak General Mobile'i bilenler bilecektir. Yani uzun zamandır General Mobile bu tarz kutularla kullanıcıların karşısına çıkıyor. Hemen şuradaki etiketimizi de yırtalım. Hatta gerek kalmadı. Direkt şunu açmak istiyorum. Şöyle kutunun arkasına yapıştıralım. Bıçağımızı geri koyalım ve direkt kutunun kendisiyle artık karşı karşıyayız. Şöyle kutuyu açıyorum ve direkt cihazın kendisi bizleri karşıladı. Cihazı şöyle elime alacağım. Baktığımız zaman elimizdeki renk bunun mavi rengi gibi. Hemen arkasındaki arka plakayı çıkarmak istiyorum. I M E I falan da yazıyor üzerinde. Şöyle bunu çıkardık. Wow, renkleri gerçekten güzel. Şöyle kamerada göstermek istiyorum. Renkler konusunda beni tatmin edebilecek seviyelere ulaşmış ki rengini gerçekten fazlasıyla beğendim. Evet, baktığımız zaman kutu içiyle devam edelim. Burada bir şarj adaptörü görüyoruz. Şarj adaptörümüzün hızına bakalım. beş volt üç amper, yani on beş wattlık bir hızlı şarjı destekliyor. Bunu da şöyle kenara alalım. Burada bir şarj kablosu görüyoruz. Type-C olacak şekilde karşımıza çıkıyor. İçerisi de mora boyanmış. Şöyle kameraya göstermek istiyorum. En kötü detay olarak da video içerisine koyarız. Bunu da böyle kenara alalım. Ve son olarak ürünün kutusunun içerisinden bir kulaklık çıkıyor. Dedim ya, General Mobile uzun zamandır takip edenler bilecektir. Bu General Mobile'in kulaklık tasarım tarafında genel olarak böyle kırmızı uçlara sahip kulaklıklarını görebiliyorduk. Kutu içerisinden bence kulaklık çıkması da güzel olmuş. Son olarak şu kısmın içini açmak istiyorum. Şunu kenara alalım. Şurada büyük ihtimalle karşımıza kılıf çıkacak. Evet. Ağırlığıyla zaten bunu hissettirebildi. Şöyle poşetini açalım. Ve direkt kılıfı görebiliyoruz. Şöyle içerisinden garanti belgesi çıktı. Sim kartı çıkartabileceğimiz bir kısım çıktı ki cihaz çift sim kart destekliyor. Bunu da eklemiş olalım. Garanti belgesi, kitapçıkları kenara aldık. Görebileceğimiz üzere kutudan çıkan kılıf bence gayet kaliteli bir yapıya sahip. Yani dışarıdan almak istediğiniz zaman da ortalama otuz kırk liraya alabileceğiniz kılıflardan bir tanesi olmuş. Ben hızlı bir şekilde masamı topluyorum. Daha sonra cihazı kurmaya başlayalım. Evet, masamı topladım. Şimdi gelelim tasarım olarak cihaza bakalım. Cihaza baktığımız zaman ön tarafında altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde bir ekranı görebiliyoruz. Bu ekranın üzerine de e, marka kendi tanıtım şeyini yapıştırmış. Şöyle bunu Aldık. Bu sesi gerçekten çok seviyorum. Bunu da kenara bırakalım. Evet, altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde bir ekran karşımıza çıkıyor burada. Bu ekranın üzerinde de görebileceğiniz üzere delikli bir ön kamera yapısı kullanılmış. Bu sayede yeni nesil tasarım diline General Mobile tarafı uymuş. Cihazın çerçevelerine baktığımız zaman yine plastik malzemelerle karşılaşıyoruz. Ancak yan çerçeveler yani görünüm itibariyle böyle sanki çok pahalı satılan premium cihazlarmış gibi dışarıdan görünebiliyor. Sağ tarafa baktığımız zaman güç butonuyla ses butonlarını görebilirken sol tarafa baktığımız zaman ise burada sim kart girişini görüyoruz. Hemen sim kart yuvasını açalım. Çünkü ürün çift sim destekleyen bir yapıda. Acaba çift sim desteklediği sırada da içerisine micro S D kart takabiliyor muyuz? Onu merak ediyorum. Şöyle buradan bastırdık. Yuvayı bize dışarı attı hemen. Şöyle çıkardığım zaman burada evet çift sim destekliğini görebiliyoruz. Çift simin yanında ek olarak içerisine micro S D kart da ekleyebileceğiz. Bu ne anlamı gelecek? Cihazın yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolamasını micro S D kartla beraber iki yüz elli altı gigabayta kadar yükseltebileceksiniz. Bunu da kenara koyalım. Sol taraf dediğim gibi bu şekildeydi. Herhangi bir başka bir şey yok. Üst tarafta bir mikrofon yer alırken alt tarafa baktığımız zaman ise üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi, ürünün şarj girişini görebiliyoruz. Type-C üzerinden beş volt üç amper olacak şekilde yani toplamda on beş wattlık bir hızlı şarj ürünü destekliyor. Ürünün hoparlörü bu kısımda yer alıyor. Peki arkaya baktığımız zaman tasarımsal açıdan neyi göreceğiz? Cihazın renginin gayet güzel olduğunu görebiliyoruz. Mavi renge sahip olabilmesiyle beraber bence dışarıdan böyle parlayacak bir deneyimi kullanıcılara sunacak. Yani cihazı elinize tuttuğunuz zaman emin olun dışarıda dikkat çekebilecek bir tasarım yapısına sahip. Burada parmak izi okuyucusunu da görüyoruz. General Mobile tarafından artık hep alışkın olduğumuz şekilde parmak izi okuyucusu arkaya konumlandırılmış oluyor. Kameralara baktığımız zaman ise dikdörtgen içerisinde konumlandırılmış kamera yapılarını görebiliyoruz. Hemen kamerayı çevirelim ve artık ne yapalım, cihazı kurmaya başlayalım. Evet, cihazı açmaya başlıyorum. Basılı tuttum. General Mobile logosu karşıma çıktı. Powered by Android diye yine General Mobile cihazlardan alışkın olduğumuz şekilde bizlerin karşısına çıkıyor. Bu ekranın geçmesini bekleyelim. Daha sonra hızlı olacak şekilde cihazı kurup ana temaya gelmek istiyorum. Biraz uzun bir bekleyişten sonra başlangıç ekranı karşıma çıktı. Hemen buradan Türkçe dil desteğini seçelim. Türkçeyi seçtik. Türkiye başlattık. Mobil ağa bağlan dedi. Daha sonra sim kart takacağım. Çevrim dışı kuralım ki hızlı bir şekilde cihaza bağlanabilelim. Yükledi, ileri diyelim. Sonra da burayı da kabul et dedik mi sanırım bir pin oluştur diyor. Ekran kilidi seçeneklerine bakalım. Burada şifre olarak çıktı karşımıza. Atla diyelim. Atla diyorum. Yüz tanıma ve parmak izi okuyucusuna cihazı kurduktan sonra bakacağım diyecektim ki cihaz kuruldu ve ilk olarak direkt karşıma çıktı. Şimdi baktığımız zaman parlaklık seviyesi olarak burada karşımızda I P S L C D panele sahip olan bir cihaz var. Cihazın ekranı altı nokta altmış yedi inç büyüklüğüne sahip olmasıyla beraber I P S L C D bir panele sahip. Panel olarak baktığımız zaman bence şu an renk sunmuş olduğu renkler konusunda gerçekten güzel, böyle canlı canlı renkleri görebiliyoruz bu ekranda. Ben ilk olarak ekran deneyimi karşılaşmasını Beğendiğimi söyleyebilirim. Tabi alışacağımız üzere fiyatını göz önüne aldığımız zaman altmış hertzlik bir tazeleme değeriyle burada karşılaşabiliyoruz. Cihazımız yirmiye dokuz formatında delikli bir ön kamera yapısına da sahip. Ekrana baktığımız zaman bunu görebiliyoruz. Piksel yoğunluğu olarak baktığımız zaman ise üç yüz doksan beş P P I değerini burada görebilmemiz mümkün. Evet, cihazın ekran deneyimi bu şekilde. Yukarıda kullanılan delikli ön kamera yapısı cihazın bence yeni nesil cihazlara uyum sağlamasını sağlamış. Bu ön kameranın bir tık üstünde de cihazın ahizesini görebiliyoruz. Ben bazı şeylere dikkat etmek istiyorum. Bunlar parmak izi okuyucusu ve yüz tanıma olacak. Hızlı bir şekilde bunlar nasıl çalışıyor onlara bir bakalım. Hemen buradan geliyorum. Biyometri ve şifreler diyorum. Parmak izi diyelim. Parmak izi artı desen olsun. Buradan desenimizi L olarak çizelim. Klasik editör şifresi. Buradan da tamam diyelim ve parmak izi okuyucusuna başlayalım. Sensörü dokun diyor. Atla diyelim. Ha, bir dakika, parmak izi ileri diyoruz. Evet, sensörü dokun diyor. Dokundum. Dokun. Gayet hızlı okuyor şu an. Bölge tanımlı diyor. Farklı parmak açılarını okut diyor. Tanımlı dedi. Evet, ilk parmağımızı ekledik. Bitti diyelim. Evet, parmak izi okuyucusunu kurduk. Bakalım hızlı çalışıyor mu onu görelim. Şu an ekran açık göreceğiniz üzere ekranı kapatıyorum. Parmağımı koyuyorum. Açılıyor. Ekranı kapatalım. Parmağımı koyuyorum. Açılıyor. Gayet hızlı olduğunu görebiliyoruz. Bir de yüz tanımaya bakmak istiyorum. Hemen buradan gelelim. Devam edelim. Biyometri şifreler yüz diyelim. Desenimiz gene aynı şekilde ileri diyorum. Şöyle. Evet, yüz tanıma hızı bayağı hızlı yani. Kafamı pek çevirmedim de aslında. Şöyle hemen yapalım. Ekranı kapatalım. Tepe kameradan zaten görünüyor. Ekranı açtım. O şey açısı güzel. Şöyle hafif kaldırdığım anda, yani eğimini şu an üst kameradan göreceksiniz. Şöyle ekran şu an dümdüz duruyor. Şöyle hafif kaldırıyorum. Pat, hızlı bir şekilde ekranı açıyor. Hem açısı güzel hem de okuma hızının gayet iyi olduğunu düşünüyorum parmak izi okuyucusu tarafında. Bu cihaza güç veren durumlara bakacak olursak ilk olarak tabii ki işlemciyle başlayalım. İşlemciye baktığımız zaman karşımıza MediaTek'in geliştirmiş olduğu MediaTek Helio G doksan işlemcisi çıkıyor. M T altmış yedi seksen beş olarak da isimlendiren işlemcilerden bir tanesi olduğunu eklemiş olalım. on iki nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemci sekiz çekirdekli bir yapıya sahip. Genel olarak uygun fiyatlı cihazlarda gördüğümüz, yani orta segment cihazlarda gördüğümüz işlemcilerden bir tanesi diye de eklemiş olalım. Peki bu işlemci kaç G B RAM, kaç G B depolama eşlik ediyor? G M yirmi bir Pro içerisinde altı G B'lık bir RAM yer alıyor ve bu RAM'e yüz yirmi sekiz G B'lık bir depolama alanı eşlik ediyor. Kurulum sırasında da bahsetmiş olduğum gibi microSD kartla beraber cihazın hafızasını iki yüz elli altı G B'a kadar da yükseltebilirsiniz diye belirtmiş olalım. Ve genel olarak işlemci performansı bu şekildeydi. Şimdi geldik kamera tarafına. General Mobile tarafında benim dikkatimi çeken yapılardan bir tanesi şu oldu. General Mobile'ın satılan cep telefonları fiyatını göz önüne aldığımız zaman dikkat çekebilecek kamera performanslarına sahipti.
Buradaki kamera dizimlerine baktığımız zaman ise bizi arka tarafta kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir ana kamera karşılıyor. Bu ana kamera yapay zeka desteğine sahip. Bu ana kameraya beş megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açı kamerası eşlik ediyor. Bu geniş açı kamerası da yüz on beş derecelik bir açıyı bizlere sunabiliyor. Devamında cihazda dörtlü kamera dizilimi yer alıyor dedik ya. Bunlardan biri iki megapiksel çözünürlüğünde makro olacak. Devamında ise iki megapiksel çözünürlüğünde derinlik algılayıcısını görebiliyoruz. iki bin altı yüz elli lira civarlarında satılan bu cep telefonunun fiyatını göz önüne aldığımız zaman kamera diziliminin gayet ideal olduğunu görebiliyoruz ki zaten ilerleyen bölümlerde çekmiş olduğum fotoğrafları ve videoları kısaca göreceksiniz. Ön tarafa geçtiğimiz zaman ise burada karşımıza on altı megapiksel çözünürlüğünde bir kamera çıkıyor. Şurada görebileceğiniz üzere delikli bir yapıya sahip. Dediğim gibi yeni nesil tasarım dilini bence çok güzel yansıtmış. Tasarımsal açıdan da cihazın güzel durmasını sağlayan yapılarından bir tanesi olmuş. Peki ön kamera nasıl bir kalitede video çekebiliyor? İsterseniz hızlı bir şekilde beraber bakalım. Şu an ön kameraya geçtim. Video ayarına girdim. Ayarlara tıklıyorum. Video kalitesi ne diyor? bin seksen p Full H D diyor. Büyük ihtimalle bin seksen p bakayım. Evet, bin seksen p otuz F P S video kaydını destekleyen bir ön kamerayla burada karşılaşıyoruz. Fiyatını göz önüne aldığımız zaman artık alışkın olduğumuz yapılardan bir tanesi diye belirtmiş olalım. General Mobile G M yirmi bir Pro'da nasıl bir kamera dizilimi yer alıyor sizlerle beraber göz atmış olduk. Peki uygulama tarafında cihaz bizlere neler sunacak? Şimdi isterseniz bazı senaryolara göre çekmiş olduğum fotoğraf ve videolara birlikte göz atalım. Evet, cihazın kameralara çekmiş olduğum fotoğrafları, videoları gördünüz. Sizler G M yirmi bir Pro'nun kamera detaylarını nasıl buldunuz? Kamera özelliklerini nasıl buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Peki batarya tarafında bu cihazda kaç miliamperlik bir batarya var? beş bin miliamper büyüklüğünde bir bataryayı bu cihazda görebiliyoruz.
Gerçekten büyük bir batarya yer alıyor ve kutudan çıkan şarj adaptörü, yani on beş wattlık şarj adaptörüyle beraber bu ürünü hızlı olacak şekilde şarj edebiliyorsunuz. Keşke en az otuz watt olacak şekilde de hızlı şarj değerini burada görebilseymişiz. Bence eksi noktalarından bir tanesi cihazın bu olmuş diye belirtmek istiyorum. Son olarak ise yazılıma değineceğim. Yazılım tarafında cihaz kutudan Android on bir işletim sistemi ile beraber çıkıyor diye eklemiş olalım. Evet, değinmek istediğim başka bir nokta kalmadı çünkü genel olarak bir kutu açılışı videosu olduğu için özelliklerine bir göz atmış olduk. Videomuzun yavaş yavaş sonuna gelirken genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şimdi şunu söyleyebiliriz. beş bin miliamper büyüklüğündeki batarya gayet güzel işler yerine getirebilir. Kameralar yapısı olarak baktığımız zaman yine fiyatını göz önüne aldığınız zaman gayet ideal bir deneyimi kullanıcılara sunabilecek ki kameralara değinmişken şunu söylemek istiyorum. İlerleyen günlerde bu fiyatlara satılan başka markaların cep telefonlarıyla beraber General Mobile G M yirmi bir Pro'nun kıyaslamasını Donanım Haber'in YouTube kanalından bulabileceksiniz. Bunu belirtmiş olalım. Ekran olarak da bence ekran gayet ideal bir performansı kullanıcılara sunabiliyor. Sizler cihaz hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme veya kutu açılışı videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.